Evet sevgili öğrencilerim, az önce eee, bir video çektim ama sesi kapalı olmuş. Şimdi bir daha baştan çekiyorum. Sınav için minik bir konu tekrarı yapalım sizinle. Konu olarak şu am is are'larımız var öncelikle. Am is are'la isim cümlesi şeklinde bir eee, cümle kuruyorduk. Bu cümlemizin burası da isim. Şöyle kalemimi alayım. Şunda, şurası da bir isim. Burası da bir isim. yirmi beş yaşında, burada da ben var. Yani burada bir şey yapmak yok özetle. Mesela sen var, bir şef var. Sen bir şefsin diyoruz. Burada şef yapmak diye bir şey yok. Yani burası yapmaklı bir şey değil ya da mekli maklı bir şey değil. Dolayısıyla bu cümlemizin e, bu tarafı da isim, bu tarafı da isim oluyor. Bu tarz cümlelerde biz e, am kullanıyoruz, is kullanıyoruz ya da are kullanıyoruz. Am, is, are. Özetle onu da şuna göre kullanıyoruz aslında. I olunca am oluyor. He, she, it olursa is oluyor. You olursa ya da we, they olursa are oluyor burası. Özetle bu şekilde kullanıyoruz. Yani burada mutlu demişler. Bu da bir isim. Mutlu. Bir şey yapmak olmuyor bunda. Ben mutluyum oluyor. İşte sen mutlusun oluyor ya da siz mutlusunuz oluyor. Ya da o mutlu oluyor. Aynı zamanda bunları o yerine kullanıyorduk ama mesela diyelim ki işte bunları e, Buğra diyelim. Buğra is happy dersek Buğra mutlu oluyordu. Ya da bunları isimlerin yerine kullanıyoruz. He, she, it. Buğra'nın yerine, yani ben erkek olduğum için şuradaki he'yi kullanabiliyorduk biliyorsunuz. İsimle de yazabiliriz ya da bunlardan bir tanesinde uygun olanı da yazabiliriz. Normalde Türkçe'de biliyorsunuz sadece o kullanıyorduk ama İngilizce'de bunlardan üç tane var. Hangisi uygunsa onu seçip onu kullanıyoruz. He, she, it'ten burada gördüğünüz gibi bu şekilde cümleler kuruyoruz. Şu aşağıda örneklerimiz var, ona bakalım. Mesela ben bir doktorum derken bunu kullanıyorum. Onlar öğrenciler derken bunu kullanıyorum. Are koyuyorum. Benim büyük annem doksan iki yaşındadır derken bunu kullanıyorum burada gördüğünüz gibi. Sonra şu yan tarafa gelelim. Bir de kısaltılmış halleri vardı bunların. We are yerine bunu bu şekilde yazabiliyorduk. Are yerine çizgi koyuyoruz. Şöyle yazıyoruz. Şunda he is yerine şöyle kısaltıyorum. He's diyorum. Ya da Ruby isim yazmışlar. O da bir she galiba şu Ruby kız çocuğu. Ruby is yerine kısaltmışlar. Ruby's yazmışlar. Ruby seven years old. Ruby yedi yaşındaymış burada. Ya da burada vermemişler, are ve is var ama şunu da kısaltırken I am şöyle şöyle I'm diye kısaltabiliyorduk. Eğer cümlelerimizde ben şöyle şöyleyim, sen şöyle şöylesin gibi bir cümle varsa bunda am, is, are kullanıyoruz özetle. Sonra Ee, şuraya bakalım. Eğer değil dersek de şunu ekliyorduk sadece. Am is are'dan sonra not yazıyoruz. Yani I am not a doctor dersem ben bir doktor değilim. She is not a doctor dersem o bir doktor değil. Ya da we are not a doctor ders ya da e, bunda a doctor demiyoruz ama we are not doctors dersem biz, çünkü bu çoğul olacak biz olduğumuz için doktor değiliz, doktorlar değiliz diye kullanıyoruz. Bunları kısaltırken de şunu şu şekilde birleşik şekilde şöyle N çizgi T diye ekleyerek kısaltabiliyorduk. Özetle şuradaki gibi aren't yerine, are not yerine daha doğrusu aren't kullanabiliyorum aynı zamanda. Şöyle kısaltabiliyorum. Is not yerine isn't kullanabiliyorum. Kısaltırken bunları birbirlerine birleştirebiliyoruz. Değil derken de bunu kullanıyoruz. Yani bu birinde diyorduk ki ben bir şey bir şey değilim. Ee, diğerinde de e, ben bir şey bir şeyim diye kullanıyoruz mesela. Şimdi burada ben bir öğretmen değilim dedik. Bir tek burada dikkat etmemiz gereken bunu hem böyle kısaltabiliyoruz hem böyle kısaltabiliyoruz. Ama I am not da amn't diye bir şey yok. Bu yanlış. Onun yerine sadece böyle kullanıyoruz sürekli. Olumsuz yapıyorsak I am not a teacher diyorum. Ben bir öğretmen değilim diye bir cümle kuruyoruz. Sonra bir sonraki sayfamıza bir geçelim. Okey, bunlar yok. Şuna geldik. Ya da dur onu da yapalım bir saniye. <clears throat> Soru sorarken de sen dedik şurada. Sen Kanadalı dedik. Bu normalde ünitemizde yine konularımızın arasında vardı. Kanada'ydı bu ülkesin, ülkenin adı. Burada yaşayan kişilere Canadian diyoruz. Ee, konularımızda buna country demiştik. Ülke. Bunda nationality yani milliyet. Şöyle yazalım. Ee, ülkelerde yaşayan kişilerin adı Kanadalı. Bizde de mesela Turkey ülkemizin adı ya da son derslerde demiştik ki bunu şöyle de yazabiliyoruz artık. Değiştirdiler Türkiye. Burada yaşayan kişilere yine Turkish diyoruz. Ee, bunlar ülkelerimiz ve milliyetlerimizdi. Ee, ünitelerimizin arasında yanlış hatırlamıyorsam birinci ünitede ve e, Hello ünitesinde var. Oradan da bir tekrar edebiliriz bunları. Şunları bir sileyim şimdilik. Burayı boşaltalım, temizleyelim. Sonra devam edelim. Sonra şimdi sen Kanadalısın diye cümle kurduk. Bunda sen Kanadalı mısın derken soru cümlesine çevirirken bunu şu ikisini yer değiştiriyoruz gördüğünüz gibi. Bunu buraya, bunu da buraya alıyoruz. Are you Canadian diyoruz. Bunda da sen Kanadalı mısın diye sormuş olduk. Sorularımızda şu am is'ları gördüğünüz gibi baş tarafa alıyorduk. Bu da bir şey bir şey misin ya da sen bir şey bir şey misin, o bir şey bir şey mi derken e, bunları bu şekilde en başta kullanıyoruz ve cümle oluşturuyoruz. Yine burada Kanadalı demişler. Ben Kanadalı mıyım oluyor böyle. Bunlarla kullanırsak o Kanadalı mı oluyor ya da işte biz, e, siz, biz ya da onlar Kanadalı mı diye soruyoruz. Gördüğünüz gibi. Aşağıda birkaç tane soru var, ona bakalım. Vaktinde mi geldim derken bunu kullanıyoruz. Aslında vaktinde miyim diyoruz İngilizce ama listede miyim derken bunu kullanıyoruz. O senin erkek kardeşin mi derken bunu kullanıyoruz. Böyle örneklerimiz vardı. Ee, kitabımızda işlediğimiz şekilde burada biraz işlemediğimiz kelimeler vesaire olabilir bu benim gösterdiğim kitapta. Kitabınızdan bu kısmı, Present Simple kısmını e, tekrar edebilirsiniz. Bunu genelde kitabımızda üç dört bölümde işledik. Hepsini bir yerde işlemedik. O yüzden her ünitenin e, birinci kısmında, ikinci kısmında, üçüncü kısmında vesaire minik minik parça parça var. Oralardan tekrar edebilirsiniz. Ben burada biraz özet oluyor diye buradan anlattım size. Daha sonra diğer kısmımızda soru kelimelerimiz var. Bunlardan da hepsi yok aslında ama buradan birkaç tanesini hatırlatmış olayım size. Saat kaç derken what's the time kullanıyorduk. Bu aslında ne demekti? Ama biz saatleri sorarken saat ne demiyoruz İngilizce. Türkçe saat kaç diyoruz. Ee, mesela what is your name diye sorayım. Senin adın ne diye sormuş oluyoruz. Bu en çok kullanılan soru kelimelerimizden birisi. Ne? En çok bunu kullanıyoruz. Bunun cevabı da bir şey oluyor genelde. Ne diye sorarsak cevap olarak şey söylüyoruz. Burada why var. Bu e, bu kızgın demekti. Neden kızgınsın? Neden soruyoruz? Daha doğrusu sebep soruyoruz diyebiliriz buna da. Bunun cevabına da çünkü nokta nokta diyoruz genelde. İngilizce'de şunu kullanıyorduk. Yanlış oldu. Şöyle yazalım. Şöyle çünkü diyoruz. Şurada kim diye soruyorduk. John'un öğretmeni kim diye söylüyoruz böyle kısaca özet olarak. Ee, şunda nasıl diye soruyoruz. Bunda nasılsın, sen nasılsın diye sorduk. Bir de buna benzer bir sorumuz vardı. Onu da yazalım. İkisi birbirine karışıyor bazen. How old are you diye sorarsak sen ne kadar yaşlısın diye soruyorduk. Yani yaşını soruyorduk. Kaç yaşındasın diye soruyorduk aslında. Buna da mesela I am thirty-four years old diyebiliyordum. Yaşımızı söylüyorduk. Bu kelimemiz de nasıl en çok kullanılanlardan yine bir tanesi bu. Şurada iki tane sorumuz daha var. Onlara bakacağız. Şununla ne zaman diye soruyorduk. Burada akşam yemeği de denir. Akşam yemeği ne zaman? Burada da kafe nerede diye soruyorduk. Bu sorumuzun özellikle cevabı olarak işlediğimiz kelimeler var. Mesela between. Aynı zamanda Hayrettin Hoca'yla da işlediğiniz derste var bundan. Ee, diyelim ki işte bir şey bir şeyin arasında diye iki tane başka yerin arasında oluyordu. O zaman between diyorduk. Ya da mesela önünde olduğu zaman in front of diyebiliyorduk. Bu kelimelerimizi de özellikle tekrar edelim. Arasında, önünde vardı. Mesela diyelim ki yakınında derken near diyebiliyorduk. Ya da mesela hmm, ne olsun başka başka opposite görmüştük. Opposite karşısında demekti. Böyle birkaç tane kelimemiz var. Bununla da yer soruyoruz ya da yön soruyoruz. Ee, bunları anlatıyoruz bu kelimelerimizle. Bu kelimelerimiz de yine ünitelerimizde parça parça bir iki tane e, yer alıyor. Hepsi bir yerde değil. Yine ünitelerimizi okurken hızlı hızlı bunları da tekrar edebilirsiniz. Sonra diğer kısmımıza geçeyim. Şunu sizinle beraber yine son haftalarda, geçen hafta işledik galiba. Ee, yakındaki olan şeyleri gösterirken şu ikisini gösterelim. Eğer ev bize yakındaysa, bakın burada iki kişi var. Ev bunların yakınında. Bu ev diye bahsediyorlar. Bu ev çok büyükmüş. Bunda biraz daha uzaklarında. Bunda da genelde Türkçe'de o ya da şu diyoruz. Şu ev, o ev çok küçük diye anlatıyoruz burada. Burada bizden uzakta. Yani yakınımızdaki, elimizdeki vesaire bir şey anlatırken genelde this kullanıyoruz. Ama uzakta olan bir şeyi anlatırken that kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yakında ya da uzakta diye bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi şuradan şuraya bakalım sizle beraber. Bunu da silmemişim. Öncelikle bir silelim. Ondan sonra devam edelim. Şimdi yine bu kek buradaki kişinin elinde bakın. Hemen ön tarafında şöyle. O yüzden this cake diye anlatıyor bunu. Ee, yakındaki olan şeyi anlatırken this kullanıyorduk. Şurada da biraz daha uzak bir şeyden bahsediyoruz. Elinden uzaklaştırmış. Şu sandviç dedik. That sandwich.
Uzaktaki ve yakındaki şeyleri anlatırken bunları kullanıyoruz. Genelde sınavlarımızda işte uzakta eliyle gösteriyorsa falan bu that'ten kullanacağız. Yakındaysa this kullanacağız. Bir de this bir tane olan şeylerde kullanılıyordu. Birden fazla olan şeylerde these kullanıyoruz. Çünkü burada S var artık, sonuna S getirmişiz. Pastalar. Bu pastalar derken these cakes diyoruz. Bakın elinde de iki tane var zaten. Çünkü birden fazla burada gördüğümüz gibi. Eğer uzakta olan that'in yerine çok olan bir şey kullanıyorsak, burada sandwich vardı, bir taneydi. Burada sandwiches var, birden fazla. Bunu anlatırken de those sandwiches diyoruz. Yani e, Türkçe'de onlar ya da şunlar diyoruz ama Türkçe'de bunu cümleyi kurarken biraz daha farklı yapıyoruz. Those sandwiches look better diyorum. Bu sandviçler, e, daha doğrusu şu sandviçler diyebiliriz belki burada. Daha güzel görünüyormuş gördüğümüz gibi. Şimdi diğer sayfamıza bir geçeyim buradan hızlıca. Şunları sizle yine parça parça ikişer ikişer işlemiştik. Her ünitede genelde iki tanesi vardı. Ee, Felix benim kedim derken sahip olduğumuz şeyleri anlatıyoruz bununla. Burada benim sahip olduğum bir şey. Burada onun sahip olduğu bir şey. Şurada da onun sahip olduğu bir şey. Genelde bir kadından bahsediyorsak her diye anlatıyorduk. Buster onun köpeği dedik. Şu kişi bir kadınmış burada. Şu da onun köpeği, her dog diyoruz onun köpeğine. Onun köpeği. Şurada Coco varmış. Coco senin e, tavşanın dedik. Coco senin tavşanın. Polly onun papağanıymış. John onların oğluymuş. Bakın burada şu kişi gösteriyor bunu. Şu onlar gösterdiği için başkaları onlar. Bu da John. Şu. John onların oğluymuş. Burada kendileri anlatıyorlar. Bizim diyorlar. Rachel. Rachel da bu herhalde. Rachel bizim kızımız dedik. Bu arada bu oğlu, kızımız gibi kelimeler, kız gibi kelimeler, kızı gibi kelimeler ya da e, yine aile üyelerimizi işlediğimiz ünitede vardı. Onları da hatırlayalım. Anne, baba, kardeş ya da işte eş gibi kelimeler vardı. Ee, ünitemizde aile üyelerini işlemiştik. Onları da tekrar edebiliriz. Şimdi burada, şurada özet olarak yazmışlar. Burada ben diyorduk mesela. Birinin bir şeyin bana ait olduğunu anlatırken bu kelimeyi benim diye düzeltiyoruz. My. Bunun sonunda mutlaka bir şey olması lazım. Tek başına kullanmıyoruz biz bunları. Yani benim kedim dedik mesela. Sonunda bir şey getireceğiz ki anlamlı olsun. Tek başına mesela benim dersek bir anlam ifade etmiyor. Ya da my dersek bir anlam ifade etmiyor. Your dedik mesela. Your rabbit senin tavşanın şu. Onun eşi.
Kadınlardan bahsederken böyle wife kullanıyorduk eşi yerine. Her sister, onun kız kardeşi. Bunlardan bir tanesi, ikisi de kız olduğu için hangisini bilmiyoruz ama onun kız kardeşiymiş. Its ball, onun topu. Çünkü bu bir hayvan. Ondan bahsederken its diyoruz, onun topu. Our horse, bizim atımız. Şu iki kişi biz. İngilizce'de onlara biz diyorduk. Burada bizim atımız derken our horse oldu. Şunların ikisi de they'di İngilizce, onlar. Bu da onların oğluymuş. İngilizce'de sahip olunan şeyleri anlatırken bu kelimelerimizi kullanıyorduk. Burada gördüğünüz gibi I, you, he, she, it, we, they yerine my, your, his, her, its, our, their bunları kullanıyoruz. Sonra şurada da en son işlediğimiz konu var. Bunu bugün işledik beraber. Burada sahip olduğumuz şeyleri anlatırken eee, şu şekilde kullanıyorduk. Biz de bunlarda şuraya minik ekleyeyim yine. Amerikan İngilizcesi değil, İngiliz İngilizcesi işlediğimiz için sonunda bir de got kullanıyoruz. I have got a large garage dersem benim büyük geniş bir garajım var anlamında kullanıyorduk. Bunda da I olursa have kullanıyorduk ama bakın burada she olunca has kullandık. Yine bu bahçe demekti. Şuradaki evin bahçesi şurası. Onun bahçesi var anlamında bunu kullandık. Bunda da özetimiz şu şekildeydi. Şuraya yine minik biz konumuzdaki got'ları ekliyoruz. I, you, we, they olunca have got diyordum. He, she, it olunca has got diyordum. Şuraya koyduğumuz şeyi var anlamına geliyor. Burada geniş bir garajı demişler. Mesela ben bir de bir tane kitabı ekleyeyim. Yani burada I have got a book dersem benim bir kitabım var anlamına geliyordu. Ama işte diyelim ki mesela senin bir kitabın var oluyor. You have got a book dersem ya da mesela ne olsun, he diyelim. Has got a book dersem onun bir kitabı var oluyor. Şu öznelerimiz olursa has got kullanıyoruz. Bu öznelerimiz olursa have got kullanıyoruz. Ya da buraya mesela bir isim yazdım yine. Mesela ben kendimi yazayım. Buğra olsun. Kalemimizi bir değiştirelim. Daha düzgün bir kalem alalım. Has got a pencil olsun. Buğra'nın bir kalemi, kurşun kalemi var oldu böyle. Ama iki kişi olursa yukarıdakiler gibi olacak. Mesela hmm, my Ya da şuradakiler gibi yapalım. Yine mesela I olsun. Ben kendimden bahsedeyim. I have got a pencil dedim. Burada Buğra'nın bir kalemi var değil. Benim bir kalemim var oldu. Buradakiler, şuradaki kısımlarımız buna göre değişiyor. Gördüğünüz gibi şunlardan kullanırsak have got, şunlardan kullanırsak has got kullanıyoruz. Bir de burada olumsuzları vermişler. Biz de şurada olumsuzları kendimiz yapalım. Şöyle yapalım. Bizim olumsuzumuz farklı olacak. Jim hasn't got yaparsam a bathtub olsun. Şunu biraz kötü yazdım, onu düzeltelim. Buradaki banyosu var dedik burada. Şurada normalde biz has got diyoruz, yine onu da ekleyeyim. Olumlu yazarken Jim has got a bathtub dedik. Ama olumsuz yazarken Jim hasn't got a bathtub diyoruz. Şuraya olumsuzluk ekimizi ekliyoruz. Hasn't ekliyoruz. Bir sonraki sayfamızda yine bundan örnekler var. Oraya bir geçiyorum sizinle. Şurada var. Bu sayfamızı bir temizliyorum hızlıca. Okey. Şu kısma bakalım beraber. Hı. Kalemimi de alabilirsem. Şimdi burada bunun da kısaltmasını yapmışlar. Bazen have got yerine kısaltıp I've got yazabiliyordum. I have got'ı kısaltıyorum. Şurasını atıyorum. Çizgi koyuyorum. Şöyle. I've got yazabiliyorum. Böyle kısaltma olarak şöyle yapıyorum. I've got a new phone. Benim yeni bir telefonum var anlamına geliyordu. I've got a new phone. Burada yok anlamında yine şuraya olumsuz ekledik. I have got a new, uh, I have got a dishwasher dersek bulaşık makinesi var olacaktı. Burada gördüğünüz gibi elinde bulaşık yıkıyor. Bulaşık makinesi yokmuş. Şuraya olumsuz eklediğimiz için yok diyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada soru yaparken şu kısmımızı, have kısmımızı, have got kısmımızı başa alıyoruz. Have you got your keys diye yazdık. Şunu, şunu böyle yazdık. Ortaya da kim olduğunu yazıyoruz. Böyle var diyorduk. Bu soru olduğu için var mı diye soruyoruz şimdi. Anahtarların, senin anahtarların var mı diye sorduk. Eğer he, she, it olsaydı burada kullandığımız has she got a pencil diyelim.
Soru işaretimizi de koyalım. Onun bir kalemi var mı diye anlatacaktık böyle. Bunda da yine soru sormuş olduk. Have you got ya da buradakini değiştirip has she got, has he got diye soruları yazabiliyoruz. Soru sorarken de bunları kullanabiliyoruz. Özellikle bir de bu e, anlattığımız konulardan ayrı olarak kitabımızda işlediğimiz kelimeler vardı. Birçok ünitenin baş kısmında işlediğimiz kelimeler. En sonunda dördüncü ünitenin başında birkaç kelimemiz vardı. Giysiler vardı. Onlara bakmıştık. Kelimelerimize de işlediğimiz kelimelere güzelce çalışalım. Konu olarak da bunları güzelce tekrar edebilirsiniz. İşlediğimiz konular, kitabımızdan işlediğimiz kısımdaki konular. Onlar sınavda çıkabilirler. Aynı zamanda Hayrettin Hoca ile işlediğimiz kitaptan burada hatırlatmıştık ama yön bildiren kelimeler ve yer bildiren kelimeler, işte arasında, sağa dön, sola dön gibi şeyler vardı. Arasında vardı. Az önce burada yazdık bulabilirsem between vesaire gibi şeyler vardı. In front of vardı. Onları da güzelce tekrar edelim. Sınavımız kısaca böyle. Ee, şimdilik bu kadar. Sınavımızda herkese başarılar diliyorum.